Artık ey milleti merhume, sabah oldu uyan. Sana az geldi ezanlar diye ötsün mü bu çan? Ne Kürtlük ne de Türklük kalacak, aç gözünü. Dinle Peygamber-i Zişan'ın ilahi sözünü. Veriniz baş başa, zira sonu hüsranı mübin. Ne hükümet kalıyor ortada, billahi ne din. Medeniyet size çoktan beridir diş biliyor. Evvela parçalamak, sonra da yutmak diliyor.